Değerli dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Düşün ve zengin ol. Bugün sizlere hem düşünerek nasıl zengin olunur, hem de düşünerek neden zengin olunamadığından bahsetmek istiyorum. Eğer bugün burada anlatmaya çalıştıklarımı hayatınıza uyarlayabilirseniz müthiş bir değişimin içerisine girebilirsiniz. Düşünceler aslında çözümler üreten bir mekanizmadır. Bugün birçok insan düşünerek çözümler bulduğunu zannediyor. Herhangi bir olayın çözümü için bir düşünce devreye girdiği anda hemen zihin de devreye giriyor. Bu sayede düşünceler yaratıcı tarafının değil, öğrenilmiş tarafının esiri oluyor. Geçmişte yaşanılmış, duyulmuş ve görülmüş bilgiler ortaya çıkartılıyor. Mesela çok acil bir miktar paraya ihtiyaç var diyelim. Bu paraya ulaşabilmek için hemen düşünceler devreye girer. Fakat aynı anda zihin de devreye girer. Zihnin amacı düşünceye yardımcı olmak ve onun işini kolaylaştırmaktır. Zihin hafızada var olan bilgileri alır, düşünceye sunar. Düşünce çözümü bu kısa ve dar bir alanda bulmaya çalışır. Bu sayede düşünce beyinden bağımsız olarak çalışmaya başlar. Hazır olan bilgilerden seçme yöntemiyle sıralama yapar. Git annenden babandan iste der. Git akrabalarından iste. Git arkadaşlarından iste, patronundan avans iste, sevgilinden iste, kredi kartından nakit avans çek, kredi çek, altınları sat, alyansı sat. Kişi borç isteme ve satmaya odaklanır. Burada düşünceler yoluyla borç isteyerek, kredi çekerek veya altın gibi parasal yönden değerli bir şeyleri satarak para bulunması duygusuna girer. Artık o kişi için tek çözüm borç bulmak veya bir şeyleri satmaktır. Kişi evrendeki sonsuz olasılıkları kendisine bu yöntemle kapatmış olur. Zihin hiçbir şey yaratamaz. Ancak baskı yapabilir. Endişe, kaygı, panik, korku gibi duyguları ortaya çıkarttırabilir. Oysa düşünceler stresli anlarda zekayı ve yaratıcılığı devreye sokması gerekir ki o durumdan en kolay şekilde çıkılabilinsin. Korku ile stres çok farklı duygulardır. Korkunun yaratıcı gücü vardır. Benzer duyguları yaratabilir. Stres ise kişiyi korumak için bir kalkandır. O yüzden olumsuz gibi görünen bir olay anında bir müddet sakin kalabilmek çok önemlidir.
İlk birkaç dakika kişi stresli olabilir. Tepki verilmeme durumunda ilk önce zeka, sonra da beyin devreye girecektir. Beyin yaratıcı güce sahiptir. Kişi parasız kaldığında, işlerinin düzgün gitmediği anlarda, patronuyla, arkadaşlarıyla, aile bireyleriyle tartışma yaşadığı anlarda, kaza anlarında, zarar ettiği anlarda ilk birkaç dakikayı hiçbir şey düşünmeden sakince geçirebilirse hem zekasını hem de beyninin yaratıcılığını devreye sokmuş olur. İşte o zaman ne yapması veya ne yapmaması gerektiğini anlar ve öyle davranır. Kişi bunu anladığı anda bir şey yapmasına gerek kalmadan yanlış olan, bozulan her şey düzelmeye başlar. Olaylar o kişinin hayrına gelişmeye başlar. Evrende var olan her şey bir enerjidir derken ayrı ayrı enerjilerden bahsetmiyoruz. Zenginlik, sağlık, ev, araba, insanlar, para, mutluluk hepsi tek olan enerjinin içerisinde ayrı frekanslar halinde barınır. Aynı okyanus ve okyanustaki dalgalar gibidir. Bir dalga gelir, arkasından bir tane, onun arkasından bir tane daha. Deniz ve dalgayı birbirinden ayıramayız. Evren sonsuz olasılıkların var olduğu bir denizdir. Herhangi bir şeye ihtiyaç duyan insan evrenin sonsuz olasılıklarına kendisini kapatır. Bunu da endişe, kaygı, panik ve korku gibi duygularıyla yapar. Bu sayede bilmediği yerden gelecek çözümler artık gelmez olur. Kişi düşünerek çözümler ürettiğini zanneder. Oysa yarattığı şey geçmişin tekrarıdır. Daha çok borç, daha çok korku, daha çok endişe ve kaygılarla dolu bir gelecek hazırlanmış olunur. Düşünceler zihinden bağımsız olabilirse o zaman hayatınız gerçekten müthiş olur. Zihin genelde düşüncelere sızar ve düşüncelere istediğini yaptırır. Kişilerin inançları kişileri eleştirmeye zorlar. Ne kadar çok inanç varsa o kadar çok eleştiri yapılabilir. Düşünceler eleştiriyorsa orada zihin devreye girmiş demektir. Kişi parasının çok olmasını ister. Bunu parasızlıktan bıkmış olarak ister. Kişi zengin olmak ister. Bunu fakirlikten yorulmuş olarak ister. Kişi sağlık ister. Bunu hastalıktan yıpranmış olarak ister. Burada düşüncelerde zihnin kalıntıları vardır. Yani korku, endişe, kaygı. Kişinin düşünceleri korkuyla, endişeyle, kaygıyla, merakla zenginliğe, paraya, sağlığa, mutluluğa kilitlenir. İşte o zaman düşün ve fakir olu, düşün ve hasta olu, düşün ve mutsuz olu yaratır. Peki düşün ve zengin ol, düşün ve mutlu ol, düşün ve sağlıklı ol nasıl yaratılır?
İnsanlar hayaller kurarken düşünceleriyle hayaller kuruyorlar. Bu tamamen yanlıştır. Düşünceler kişiye hissiyatı yaşatamazlar, yaşatmazlar. Bilakis düşüncelerde zihin olacağı için olumsuz duygulara sokar ve onu yaratırlar. Düşüncelerle hayal kuranlar zaten olmayacağını da bilirler. Düşünce olmadan direkt duygularla kurulan hayallerde olacağına veya olmayacağına karışılmaz. Sadece hissiyat vardır, hissedilir. Düşünceler nasıl zengin olurumu merak ederler. Duygular ise senin zengin olmuş halinin duygusuna bürünebilir. Bu ikisi arasında çok büyük farklar vardır. Ne demiştik? Çekim yasası sondan başlar. Araya müdahale edilmemelidir. Kişiyi ihtiyaçta bırakan, muhtaç yapan, fakir yapan anne baba değildir. Patronlar, işverenler değildir. Ülkeyi yönetenler değildir. Yaratıcı değildir. Kişinin zihniyle birleşen düşünceleridir. Bir gün bir danışanıma şu an hesabına yüz bin dolar para geldi, ne yaparsın dedim. Uzun bir süre sessiz kaldı. Neden bu kadar çok düşündün diye sordum. Hocam tamam yüz bin dolar gelse fena olmaz. Fakat bana yüz bin dolar paranın gelmesi için imkanlarım yok. Annem babam zengin değil. Bana kalan bir miras yok. Evim, arsam, dükkanım yok. Bir tek şans oyunları kalıyor. O şans da bende yok dedi. Ben de sana paranın geleceği sonsuz olasılıkları kapatmışsın. Birkaç tane inanca dönüşmüş düşüncelerin yüzünden paranın sana gelebilme yollarını kapatmışsın. Kendini fakirliğe hapsetmişsin. Sonra da bu benim kaderim diyorsun dedim. O yüzden hayaller kurarken sonuca odaklanın. Sonucu hayallerinizde yaratın. O duyguya girin. Onun nasıl gerçekleşeceğine asla karışmayın. Hayallerinizle aranıza hiçbir şeyin girmesine izin vermeyin. Hayal kurarken onun olmuş halini hissedin. Onu oldurmaya çalışmayın. Kendinizi tatilde olarak hayal kuruyorsanız kumsalı, denizi, havuzu hissedin. Oraya nasıl gideceğinizi değil. Kendinizi zengin veya paralı bir insan olarak hayal edebiliyorsanız, paraları nasıl kazandığınızı, nasıl zengin olduğunuzu düşünmek yerine o an zenginliği hissedin. Paralı olduğunuzu hissedin. Bunu hayallerinizle yaşayın. Kalbinizde kelebekler uçuşsun. Heyecanlanın. Mimiklerinizle bunu karşınızdaki insanlara hissettirin.
Hasta bir insan sağlıklı olduğunu hissederek hayaller kurabilirse, onu şifalandıracak olan şey onun ayağına gelir veya ona şifa olacak olan o kaynağa götürür. Eğer paranızın çok olmasını istiyorsanız, bunu rakamlarla belirtin ve o paranın o an sizde var olduğunun hayalini kurun. Paranızın olmasını istemek için değil. Paranız varmış gibi neşelenin, gülün, eğlenin. Hayalinizde sahip olduğunuz paralarla insanlara yardımlar yapın. Hayallerinizde birilerini sevindirin. Veren el, veren gönül alma kapılarını açar. O yüzden gerçek hayatta da birilerine yardımlar yapın. Paralar verin. Bu durum sizin bardağınızı asla eksiltmez. Paranızı eksiltmez. Bilakis arttırır. Şunu asla unutmayın. Hayal kurmak düşünce ve zihin ile gerçekleşmez. Tamamen duygular devreye girmelidir. Olmak istediğiniz kişi olduğunuzu hayal edin. Nasıl olacağınızı asla düşünmeyin. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.